気がつかずにぶつかってしまったというような。
Kazaların çoğu sürücülerin dikkat eksikliği sonucu yola çıkanları görmemelerinden kaynaklanıyor. Gaz ve fren pedallarının karıştırılması da bir başka kaza sebebi. Biz de sürücülerin bu zayıf noktalarını teknolojiyle destekleyip hayat kurtarmayı amaçlıyoruz.
多くの事故が救えると。
Aslında bu amaçla otomobil firmaları uzun süredir çalışıyor. Önde gelen bir Japon otomobil üreticisi yeni geliştirdikleri otomatik fren sistemiyle hem araçların hem de sürücülerin güvenliğini artırıyor. Yeni sistemde otomobiller birbirleriyle ve yol kenarları ve kavşaklara yerleştirilen algılayıcı ve aktarıcılarla haberleşiyor. Sürücü kırmızı ışıkta durmazsa otomatik olarak devreye giren sistem aracı durduruyor. Algılayıcılar yolda bir yaya ya da başka bir araç gördüğünde de fren sistemi devreye giriyor. Eğer sistem frenin yetersiz kalacağını algılarsa o zaman engelin yanından geçilmesini sağlıyor. Bu süreç oldukça yumuşak hareketlerle sağlanıyor, araç içindeki yaralanmalar da önleniyor. Otomobildeki algılayıcılar en sık yaşanan çarpma sebeplerinden biri olan park ederken fren yerine gaza basılmasını da engelliyor. Sistemin daha da geliştirilerek 2 yıl içinde yaygın olarak otomobillerde kullanılması bekleniyor.